Şimdi ben vatandaşı, tüketiciyi, halkı anlıyorum, depremzedeyi. Yani daha fazla para istiyor. Yani daha doğrusu yeni tarifeden istiyor. Bunda bir sıkıntı yok. Yani olabilir. Bunda bir beis yok.
Tabii ki ister o.
Peki yargı bunları biliyor mu?
İşte sorun burada başlayacak. Nasıl çözülecek?
Ha, bunu niye sordum? Özür diliyorum. Geçtiğimiz günlerde KDK'nın bir tavsiye kararı vardı. Dedi ki yeni tarifede ödesin DASK. Buna ilişkilendirirseniz sevinirim.
Evet, onlardan da haberim var. <clears throat> Şimdi şunu bir defa açıklığa kavuşturalım. Bizim mevzuatımızda, yani Türk Ticaret Kanunu'nun sözleşmelere ilişkin, sigorta sözleşmelere ilişkin bölümünde zorunlu mal sigortasına ilişkin bir tane hüküm yok. Yani bizim sistemimizde zorunlu mal sigortasına ilişkin bir hüküm yok. Şimdi bu düzenlemeye göre bakacağız. DASK ise, yani DASK'ın yaptığı zorunlu deprem sigortası ise zorunlu bir mal sigortası. Çünkü biz sigortaların kendi içinde ayrım yapıyoruz. İşte sorumluluk sigortası, can sigortaları ve bunlara uygulanacak hükümler farklı. Bizim bugün mevzuatımıza baktığımızda zorunlu sorumluluk sigortasına ilişkin düzenlemeler var. Oysa ki zorunlu sorumluluk sigortasının ilkeleri mal sigortasının ilkelerinden farklı. Artı bu 99 depreminden sonra ortaya çıktığı için şimdi umumi afetlerde, yani doğal afetlerde devletin sosyal devlet olarak yapması gereken yükümlülükleri var. Aynı şey tarsim ve tarım sigortaları için söz konusu. Devlet 99 depreminden sonra bunun bir kısmının kendi halkıyla paylaşmak istemiş, bunu dahil etmek istemiş ve DASK'ı kurmuş. Şimdi bu ikisine baktığımızda umumi hayata müesser afetler dolayısıyla yapılacak yardımlar hakkında kanunla DASK'ın kanunu paralel değerlendirmek gerekecek. Çünkü bunlar birbirleriyle ilişkili olanlar. Neden? Devlet demiş ki orada açık bu kanun hükümleri. Hasarlı bina veya iş yeri sigortalı ise yapılacak yardımdan sigorta tutarı indirilmez. Bakın bu bir ödüldür. Neden? Mal sigortası olduğu için mal sigortalarında zenginleşme yasağı vardır. Bakın bu hüküm esasında bakarsanız zenginleşme yasağına aykırıdır. Ama bir taraftan da devlet şunu demiş. Eğer ben bu yardım kanunundan depremzedelere yardım yapmak istersem sigorta DASK'ı yaptırmayanlara da yardım yapmam diye de bir ceza getirmiş. Ama bu da var.
Var, bir madde var.
Ama Kahramanmaraş depreminde Cumhurbaşkanlığı biliyorsunuz olağanüstü hal ilan etti deprem bölgesinde ve orada çıkan kararnamelerde bu hükmün uygulanmayacağını da belirtti. Böylece burada şunu paralel düşünmek zorundayız. Yani bu umumi hayata müesser kanunla DASK paralel bir düzenleme yapıyor. Devlet bir yükümü oradan alıyor.
Peki o zaman buradan yola çıkarak şunu, KDK'nın yani Ombudsmanlık Kurumu'nun verdiği karar sizin anlatımınıza göre tavsiye kararı kanuna ya da hukuka uygun bir karar değil diye algılıyorum.
Şimdi hukuka <clears throat> uygun tavsiye kararı.
Gerçi tavsiye kararı o.
Zaten evet. Birincisi o. Ben o kararı okudum. O karara baktığımızda karar DASK'ı standart bir sigorta sözleşmesi, sigorta şirketi olarak değerlendiriyor.
Anladım. Demek ki
Dolayısıyla o aydınlatma yükümlülüğünü, hatta kararın içerisinde TTK'ya atılmış atıflar var, yapılmış atıflar var. Bu da geçmişten gelen genel kabulü yansıttığını gösteriyor. Bana göre şimdi duygusal bir karar.
ya duygusal bir karar diyorsunuz tamamıyla.
Kamu denetçiliği kurumun kanununa baktığınızda 20. maddenin 3. fıkrasında kurum bunun kararın hangi şartlarda uygulanamayacağına ilişkin bilgi verilir diyor. Bu karar yani DASK açısından uygulanabilir nitelikte değil. Birinci şey, en temel kurallardan bir tanesi de şu. Noyan Bey, şimdi bizim anayasamızın 125. maddesi açık. İdari eylem ve işlem niteliğinde yargı kararı verilemez. Yani yargı yerindelik denetimi yapılamaz. İdarenin yerine geçerip yargıyla kural getiremezsiniz. Şimdi tarife ve talimatta 2022 tarihli tarife ve talimatta bir ek madde olmadığında herkes hemfikir. Şimdi bu boşluğu yargı doldurabilir mi? Benim fikrime göre dolduramaz. Neden? Doldurursanız idari eylem ve işlem niteliğinde bir karar vermiş olur.
Lan bu yorum açık mıdır hocam? Yani değildir değil mi?
Yorumu açık değil. Değil.
Yani?